Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Minik bir vlogg çekeceğiz.
O yüzden canım en çok bana lazım.
Ee, ne yapalım?
Dün tatildeydim, sahildeydim.
<clears throat> Hastayım, sesim yok. Aynen, sesim yok.
Yaşadın kralını sayemde.
Şarkı dinliyorum.
Rakı aldım yanımda kalamar, çantam boyunda içinde paralar.
Allah Allah. <coughs>
Çalışıyor bambaşka bu kafalar.
Alışkın olduğu manzaralar of of.
Faturasına adı kafayı verdim tam arasına.
Hadi gelin çekirdek yiyelim.
Dedi lütfen tekrar gel ara sıra.
Açın ağzınızı.
Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani sertçe kalan birisi Nişantaşı University kalan.
Hoppa.
Müziğimi cinsiyetçi bulmuş hoş bakmamış bana hoş bakarsın söyle kaç paraya. Tanıştım bebekle adı Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı.
Yat aşağı dedim, mutaşmam bebek yat aşağı.
Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşağı bunu not et.
En aşağı bunu not et. Yaptım rap o keke
Yaptım rap no cap gezdim eşya Calvin Klein donme.
Kome.
Manita latin saçı platin gel beni kontrol et.
Manita latin saçı platin gel beni kontrol et.
Dönmedi Batu sigarayı pafladım sağ ol Batu.
Bu arada dışarı çıkabilirim.
Bizde mi Türkçe rapini tapu.
Ama belki.
Yıkarım avukatını.
Çıkmaya da bilirim. Çıkarsam daha iyi olur da.
Hazırla savunmamı sevmem soru sorulmasını. Çok bekledim düşmemi ama teslim ol sıfır faturasını.
Bilmiyorum. Çıka- çıkmam daha iyi olur evet. De hava daha erken aslında ya.
İstanbul yaşama her günü trafik sıkıntı patlar arabanın kornası.
on saat on. Bir gibi çıksam daha güzel olur.
Biraz sempatik birazcık zorbayım istediğim olacak çünkü neden olmasın.
Hatta
Hadi cistak cistak oynatalım iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
on iki buçukta falan çıkarız ya. iki saat falan sürüyor zaten.
Bursa İstanbul üç Bodrum'dan kekem neredesin oradan aldıralım.
Hadi cistak cistak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Oynatalım iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Çay İstanbul dokuz Bodrum'da kekem neredesin oradan aldıralım.
Gitar çalalım diyeceğim, sıkıyor. Sıkılıyorum gitar çalarken ben. Yoksa tamam.
Tişörtler ayırdım da Ferrari soruna kayacağız iki kerameti.
Ay, ayaklarım ağrıyor. Var saçımı kahkül kestirdim.
Vakumyanda fena biri.
Böyle yanlardan ezip havaya vurunca çok güzel oluyor. Böyle ayırıp.
Vazgeçemiyorum bebek anla beni.
Ama ayırmayacağım şu an, kahkül kalsın.
Senden bir de bu pislik hayattan. Geri yokuşlar beni tüm gün alan.
Da gözüme gelmesi kötü ediyor beni.
Çökeceğim bebek içip senle bir sigara yaksan.
Çetemler bana patron manitalar genelde diyor. Cız oldum pahalı manitalar.
En etkileyici tas kafalı bir of of of. Yine kafamda bir şey var yine uçuşlardayım.
Şarkıyı değiştirelim. Bilerek böyle tutuyorum, neden tuttuğuma bakmayın. Video paylaşınca short videosu, ay short videosu diyorum ya. Dikey olduğu için. Ay yakından böyle gözüktüğüm için. Bunu açalım. Açardım da onu, küfür var. Piş, geçişe bak. Ses geliyor mu? Ben sizin için başa alayım bir.
Haydi bakalım tepecik.
Geçişe bakın.
Hazır.
Bu arada hangi takımlısınız yorumlara yazın. Ben Fenerbahçe. Bir sürü takım değiştirdim de neyse. Galatasaraylıydım, Beşiktaşlı oldum, tekrar Galatasaraylı oldum, tekrar Galatasaraylı yok Fenerbahçeli oldum, sonra Galatasaraylı oldum. Tekrar şu an işte şeyim Fenerbahçe ama değiştirmeyeceğim tat takımını. Çok gıcık ed- ediyor beni işte o. Forma alıyorum, formayı yırtıyorum. Galatasaray bak, Trabzonlu da olmuştum ben bir ara. Gerçek takımı olan öğrenmek istiyorsanız beyazlar normalde Galatasaraylı oluyor. Esmerler yani benim gibiler. Oğlum yüzüm yağlı ya. Neden? Buraya arkadaşım tırnağını soktu. Ben dedim ne oluyor lan? Bak hazır mısınız? Hadi bakalım tepecik. Acıktım. Aslında noodle yaparım da uğraşmak istemiyorum. Üşeniyorum. dört dakika oldu bu arada. İstesem paylaşırım da uğraşmıyorum. Ne geldi bildirime? Bu arada Galatasaray maçı vardı izleyenler. Ben izlemedim de. Fenerbahçe maçını genellikle çok izliyorum. Galatasaray maçını da kim kaybedecek diye tutuyorum. Ben Galatasaray'ı tutmuyorum, diğer takımı tutuyorum. Galatasaray güçlü bir takım da. En kötü takım her zaman en iyidir. Beşiktaş hariç. Beşiktaş hariç en kötü takım. <laughs> En iyi takım Fenerbahçe oğlum. Kamerayı... Ay kamera... Aa! Ev yiyeceğim, geliyorsunuz mu?
Siz de markası modeli ne olursa olsun eski yatağınızı Bambi'ye satın.
Ev yedim biliyor musunuz ben? Ben onuncu kattan atladım lan.
Karşılığında hediye çeki alın.
Bu arada eskimizde ikinci kata falan atlamıştım bu arada. Çok bir şey olmamıştı çünkü yer de sünger vardı. Büyük bir sünger vardı hatta.
Porsche'nin rengiyle uyumlu Gucci. Rus kızlar seviniyor sanki Putin'in. Sizin rapler
O dans ederim, uğraşasım yok ya. Bakın.
Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay.
Ne açtım lan ben? Lay la lay lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Boş sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. Üşüyorum gel tut elimi.
Unutmadım gözlerinin seviyorum demesi. Söyle hayat böyle geçer mi? Bir yıl önce.
O güzel gözlerine ben yansam aman aman aman, bebeğim beni öpsen beni sevsen yallah yallah yallah. O güzel gözlerine ben yansam aman aman aman, bebeğim beni öpsen beni sevsen yallah yallah yallah.
Bu arada Instagram hesabımın adı şey. Hepsi birleşik, sadece A büyük. Azra Serra bir. iki R ile ama. Serra değil. Serra. Serra. <laughs> Serra. iki R ile. Birleşik bir. Hepsi bir. Birleşik A büyük sadece. Üf. Anlayan anladı. TikTok hesabımın adı da şey. Azra alt çizgi altra alt çizgi işte. Star. Ama iki R ile o da. Ekleyen eklesin artık. YouTube hesabımın adını zaten biliyorsunuz. Başka hesabım yok zaten. Ama da oyun hesaplarım var da onların adını vermem. Roblox hesabımın adını veririm de. V P N'le oynamaya çalışıyorum. Komple V P N de kaldırmış o. Kaldırılmış. Lütfen şu videoları beğenin ya da abone olun. Bir şeyler yapın. Bildirimleri falan açın. O kadar emek veriyorum şu an, böyle gözüktüğüne bakmayın siz. Daha bunu hazırlıyorum, paylaşıyorum. Tekrar başlık koy. Oo. Yallah yallah.
D H A, normal beyin fonksiyonlarının, görme yetisinin, kalbin normal fonksiyon.
D H A. Başım ağrıdı valla, başım ağrıdı. Niye bilmiyorum. Niye bilmiyorum. İki saatten beri şarkı dinliyorum, evet. Manifest var. <laughs> Manifest işte ne de güzel bir sarıyor yani. Açtım. Rüya mı? Bu ne oğlum? Bunu, bunu açmayacağım. Rüya ne?
Bir giremedim şu mikrofona. Manifest. <laughs> Manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. <laughs> Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyor çok utanmaz. Sayende hepsini
Ama bu böyle değil. Şevşenko Manifest Snap Remix'li. Geçişli pardon. Buldum buldum.
Olmuyorsa boş verin. Ömür kısa.
Sana alkış yok anca finger snap.
O sabreden dervişin geçmişiniz. Şevşenko, Inzaghi, Pirlo, Seedorf ve Depaka. Maxi, Batu, Enes, Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. Biraz alıştım rahattan şimdi herkese motherfucker. Good morning, bismillah,
Orta parmak çektiğimi sandınız değil mi? Çekmem.
Ege sana bulaşan kimdi dedim, hepsinin evine gidelim.
Çünkü linç yiyorum.
Öldü bak bütün hislerin, sonra amına koydum listenin.
Burayı bipleyeceğim bu arada.
Hakkımda konuşmadan önce yut listerin.
E şimdi yani. Bu arada gözüm buraya bakıyor, buraya alışık yani. Short videosu çekerken hep videolarda buraya bakıyorum ya. Kamera normalde bu tarafta. Telefonun kamerası bu tarafta. Neyse arkadaşlar. Kapatalım artık.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Şevşenko, Inzaghi, Şevşenko,
Şimdi kanal bay bay. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve ta abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Inzaghi, Pirlo, Seedorf ve Depaka.
Aa dur dur. <laughs> Neyse. Şaka yaptım bu arada, bitirmeyeceğim. Birazdan bitireceğim. Daha az var ya. Daha az çekmişiz. Bilerek öyle yaptım. Ama geçişim böyle bir şey olacak. Bitirişim yani. Geçişim evet. Türk çok güzel Türkçe konuşuyorum biliyor musun? Ha, bitirsem mi? Ben bitirisim var. Yok değil. Bitireyim evet. Neyse tekrardan abone olmayı, bildirimleri açmayı, paylaşmayı, abo beğenmeyi unutmayın. Ve görüşmek üzere.
Batu, Enes, Emre ve Organize.